Selam arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle birlikte e, oyun yüklemek için, yani tablette yer açıp oyun yüklemek için ne yapabiliriz? Şimdi mesela ben diyorum burada bu oyunu yüklemek istiyorum ama yüklenmiyor. Böyle bir ekran çünkü sekiz uygulaması diyor. Onları yer açmak için silmemize gerek yok.
Ara bu memleketin diyor.
Yani silmenizi istemediğiniz için ayarlara giriyoruz. Buradan uygulamalara tıklıyoruz. Sonra mesela buraya bastık. Böyle geliyoruz. Ön bellek bunda yok maalesef. Dijital sağlığı mesela girelim. Buradan ön belleği temizliyoruz. Yani dijital, yani verileri silmiyoruz. Buna basmayın. Bu her şeyi siler yani oyun mesela Brawl Stars'taki ön belleği temizliyorsunuz. Onun, onun yerine
Evet, bir tane daha alalım.
buradan veriyi sil basarsanız oyununuzdaki hesabınız gider. Ön belleği temizliyorsanız hiçbir şey olmaz yani hesabınız falan gitmez. yirmi kupa deseydiniz. Mesela ben yirmi kupayım hala. Yani veri ön belleği silsem bile bir şey olmuyor.
Yavrum Seyran da hak etmemişti ama birçok şeyi yaşadı.
Şimdi şuradan şöyle bunu da temizleyelim sonra.
Buradaki yemeği de şey vermiş, Muhammed kim vermiş?
Biraz hepsini temizlememiz gerekiyor yani.
Hani kim verecek?
Şimdi sekiz uygulama diyor ya.
Ha dernek mi vermesi lazım?
E-futbolda ben dün ön bellek bunda yok.
E, kimin vermesi lazım? Bu dernek neye yarar?
Demek
Yani
Kablosu acil
ki onlar
bir, bir
durum bak. Bir saniye arkadaşlar.
kabul etmiyor.
cenazeye bir yemek Hadi İsmail'in karısında Rabia'da gördük burada.
Ben bir şey diyorum. Bu arada deprem olduğunu öğrenmek istiyorsanız güvenlik acil durum. Deprem uyarılarına giriyorsunuz, konumu açıyorsunuz.
Geçen sene biz de yaptırmışlar.
Deprem oldu, yakında bir deprem olduğunda hemen algılıyor ve tanıtımı gösteriliyor.
O da Hamoğlu pidesi yemiş. Adımıza bu ne dedim bunları hiç
Düzgün yapsınlar yaptıklarını da.
kırk virgül iki kilometre uzaklıkta deprem olduğunda gösteriyor.
Dün ben Zakir'e sordum. Zakir bu yemeği dernek mi verdi, şey mi dedi. Muhammed kim verdi? Bir de dernek verdi.
Buradan da neler olduğunu öğrenebilirsiniz. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi biz videomuza devam edelim.
Ne bileyim Allah razı olsun.
Böyle işte yapabiliyorsunuz.
Adam koltukta yatmış, gitmişler bir yatmış.
Ön belleğe sadece basın. Ön belleği yoksa başka uygulamaya geçin.
Yattığı yerde o ayırmamış.
Evet, bir videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı. Görüşürüz.
Ee,
Bay bay.